Vallahi bu iklim değişikliğinden midir, nedendir ben bilmiyorum. Ben böyle sıcaklık görmedim. Yani aşırı derecede siz de bak diyorsunuz ki son zamanların korkunç aşırı, bir de Mart ayındayız. Yani ben böyle bir şey görmedim. Yani çok sıcak bu bölge için. Bu insanlar bir Haziran'da, Temmuz ayında, Ağustos ayında nasıl yaşarlar burada ben çok merak ediyorum. Yani o kadar sıcak ki Allah kolaylık versin.
Bugün de hava sıcak. Siz de gelmişsiniz buraya.
Vallahi biz de kendimizi buraya attık. Biz aslen Karadenizliyim ben, Orduluyum. Ben gelirken benim şehrimde, memleketimde 30 santim kar vardı. Buraya geldim ki sanki ben böyle bir iklimden bir iklime gelmişim ama Adana'nız çok güzel ama bu sıcaklarda güzel şehir, insanlar da güzel. Ne söyleyeyim ama biz buralarda yaşamayız.
Caddeler de boş kalmış. Sıcaktan mı kaynaklı acaba?
Tabii tabii sıcaktan insanlar burada gezemiyor ki. Şuraya baksana, ben işte buraya geleli bir ay oldu. O zaman daha farklıydı. Biraz da soğuk olmuştu ama şimdi insanlar sıcaktan dışarı çıkmıyor.
Bu şehirde yaşadığımız ve burada en yüksek sıcaklığın ölçülmesi yetkilileri biraz önlemlere almalarını istiyoruz yani bu konuda. Yani sonuçta en yüksek sıcaklık ve Mart ayındayız. Daha Nisan'ı da yani görmedik. Şey yapıyoruz işte, yazın acaba ne olacak Adana? Hani yazın ne yapacağız?
Allah hayırlısını versin. Vallahi iklim değişikliği oldu da bütün dünyada tehlikedir bu, bir tehlike. Onun için artık tedbirimizi almamız lazım. Olmaması lazım o kadar. Yazı getirdik yani. Yazın bu kadar şey olmuyor. Değil mi?